Değerli arkadaşlar, son aylarda yine hem iktidar hem muhalefet hem de kimi medyada sıkça şu sözleri duyuyoruz. Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimi on Mart mutabakatına uymuyormuş. Biz öyle bilmiyoruz ama onlar öyle diyor. Ama şimdi gerçek tabloyu birlikte konuşalım. on Mart mutabakatı Suriye'deki tarafların demokratik çözüm için attıkları önemli bir adımdır. Maddeleri de açık ve net bir şekilde ortadadır. Bir, ortak güvenlik mekanizmalarının kurulması gerektiği söylenmişti. Ademimerkeziyetçi sistemin oluşturulmasına işaret etmişti. Eşit temsil ve katılımı içeriyordu. Aynı zamanda başta Kürtler, Aleviler ve Dürziler için de anayasal güvenceler istiyordu. Peki sizlere soruyorum. Kim on Mart mutabakatına uydu, kim uymadı? Kim gereğini yerine getirdi, kim getirmedi? Biraz akıl, biraz vicdan. Suriye geçiş hükümeti böyle bir mutabakat varken tek başına bir anayasa taslağı açıkladı. İçinde Kürt yok, Alevi yok, Dürzi yok, Hristiyan yok, diğer halklar ve inançlar yok. Bir kabine belirledi. Maşallah hep kendisiyle birlikte geçmişte savaş içerisinde olan bir kabine. Yine farklılıklar yok. Geçici bir anayasa taslağı açıkladı. Hiç kimsenin düşüncesini almadı. En sonunda da kendisini seçtiği altı bin delege ile kendisini seçtiği altı bin delege ile bir seçim yaptı. Şimdi bu mudur mutabakat? Bu mudur mutabakata uymak? Bu mudur mutabakata saygı göstermek? Biraz akıl, biraz vicdan. Orta Doğu'da açık söylüyorum. Siyaseti çözüm olarak gören tek yapı Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimidir. Bu görülmelidir ve bu böyle bilinmelidir. Bakın, Mazlum Abdi'nin Cuma günü yaptığı açıklama son derece önemlidir. S D G'nin askeri heyeti yakında Şam'a gidecek dedi ve Suriye Bakanlığı'yla entegrasyon sürecini görüşecek dedi. Gitti mi? Gitti. Görüştü mü? Görüşüyor. Görüşecek mi? Görüşecekler. Henüz oradaki görüşmelerin içeriğini tam olarak bilmiyoruz ama S D G kaynaklarının açıklamasına göre görüşmeler henüz devam ediyor, sürüyor. Görüşmelerin devam etmesi ve sürmesi önemlidir. Umarım bu görüşmeler başta Kürtlerin, Alevilerin, Dürzülerin Suriye'de temel haklarına kavuştukları bir zemine de yardımcı olur. Şimdi bu açıklama Kuzeydoğu Suriye'nin çözüm iradesini, yapıcı duruşunu bir kez de ortaya koymuştur. İşte bu sorumluluk dilidir. İşte bu çözüm dilidir. İşte bu siyaset dilidir. S D G'nin yaptığı, General Mazlum Kobani'nin yaptığı. Bizim beklentimiz de şudur.
Suriye geçiş hükümeti Kürtlerin bu yapıcı ve pozitif tutumuna denk düşen bir pozisyonda olmalıdır. Şimdi sıra Şam'dadır. Yapıcı, bu yapıcı adımlara, bu, yap, bu yapıcı girişimlere artık Şam'da yapıcı yanıtlar vermelidir. Ayrıca Türkiye, Kuzeydoğu Suriye yönetimi ile doğrudan siyasi temaslarda bulunmalıdır. Geçici Şam hükümetiyle görüşüyorlar. Bugün buradan bu talebimizi bir kez daha yeniliyoruz. Türkiye yönetimi siyasi olarak Kuzeydoğu Suriye özerk yapısıyla da görüşmelidir. Sadece bununla kalmamalıdır. Nusaybin sınır kapısını da açarak tarih, tarihsel bir adım atabilir. Bu Türkiye'ye olan güveni de pekiştirir. Sadece Türkiye değil, komşu ülkeler ve bölgesel aktörler de Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimi ile Şam arasında müzakerelerde yapıcı bir rol oynamalıdır. Yapıcı, yapıcı bir rol oynamalarını bekliyoruz. Oradaki bu müzakereleri yürütenlere kolaylıklar diliyorum. Bu müzakereler sonuçta halkların ve inançların kazanacağı bir zemin oluşmasını da tekrar diliyorum. Değerli arkadaşlar, yine hepimizi yakinen ilgilendiren, mutfağımızı, cebimizi yakan ama gazımızı kısan, elektriğimizi kısan ekonomi meselesi üzerinde de son olarak durup konuşmamı bitireceğim. Türkiye'de barış, Suriye'de demokrasi, Orta Doğu'da istikrar en çok kime yarar bilir misiniz? Türkiye ekonomisine yarar. Türk, Türkiye ekonomisinin bunlara ihtiyacı var. Üç gün sonra on yedi Ekim Dünya Yoksullukla Mücadele Günü'dür biliyorsunuz. Ne acıdır ki yüz yıllık Cumhuriyet tarihinin en yakıcı yoksulluğunu bugünlerde yaşıyoruz. Biraz önce bölgeden gelen belediye işin yöneticisi arkadaşlarla konuştuğumuzda da onlar da aynı belirlemeyi yapmışlardı. İnsanlar kesedekini tüketti, birikimleri uçup gitti, maaşlar yetmiyor artık. İnsanlar hayallerini bile yedi. Yoksulluk öyle bir seviyede ki bir ülke düşünün, asgari ücret yirmi iki bin lira ama açlık sınırı yirmi sekiz bin liraya dayanmış ve mutluyuz. Refah içinde yaşıyormuşuz. Şimdi bu ülkede adaletten, eşitlikten, huzurdan, mutluluktan, umuttan bahsedebilir miyiz? Ya da bahsedenler doğruyu söylüyor mu? Yoksulluk sınırına bakıyorsunuz doksan bir bin lira. doksan bir bin liranın altında ücret alan insanlara yoksul diyorlar. Yani bir evde dört kişi asgari ücretle çalışsa dahi yoksulluk sınırını geçemiyor. Böyle bir ekonomik ortamda yaşıyoruz. üç milyon aile elektrik desteği almasa elektriklerini yakamayacak. Öğrencileri akşam ödev yapamayacak. yedi yüz bin aile destek alamazsa mutfağında çorbayı kaynatamayacak, tencerenin altını yakamayacak.
Bakın gelir dağılımı, gelir dağılımı adaleti iyiden iyiye bozuldu. Bunu hepimiz biliyoruz, görüyoruz. İktidarın da görmesi gerekiyor. Türkiye gelir eşitsizliğinde Avrupa'da birinci sırada. Her on kişiden ikisi yoksul ama altı kişi de borçlu yaşıyor. Artık Türkiye'de zengin olmayan herkes yoksuldur. Yani o iki kişiden olmayan herkes yoksuldur. Evet, biz DEM Parti olarak barış diyoruz ama en önemli barışlardan birinin ekonomik barış olması gerektiğinin altını da kırmızı çizgilerle çiziyoruz. Ekonomik barış tüm barışların altyapısıdır. Ekonomik barışın yolu da aynen siyasi barışta olduğu gibi eşitliği ve adaleti sağlamaktan geçer. Değerli arkadaşlar, bugün burada anlattığımız bu anlatılarımızın tamamı tek bir ufka akıyor. Nereye akıyor? Barışa, demokrasiye ve adalete akıyor. Türkiye'de demokratik çözüm mümkün. Suriye'de eşit haklar mümkün. Gazze'de kalıcı barış mümkün. Ekonomide adil paylaşım mümkündür. Fakat bize bugüne kadar hep imkansızlık masalları anlattılar. Biz bu imkansızlık masallarına inanmayacağız. Bu mümkün olanları sokakta mücadele ederek, emekçiyle, ezilenle beraber dayanışarak değiştireceğimize dair sözümüzü bir kez daha yeniliyoruz. Yeni dönem için her zamankinden daha fazla umutluyuz. Umudu olmayan mücadele etmesin. Bizi bugüne getiren umuttur. Hazırız. Bütün yapımızla hazırlanıyoruz. Halklar hazır. Sokak hazır. Kapıyı çalan tarih dünden beri hazır. İnşallah hep birlikte mücadelemizle başaracağız. Bu tarihi kapıdan hep birlikte demokratik cumhuriyete adım atacağımız günler uzak değil. Barış mümkündür. Yeter ki irade, cesaret ve samimiyet olsun. Yolumuzda hep, yolumuza hep birlikte kararlılıkla devam edeceğiz. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Hepimize serkeftin, serkeftin, serkeftin diyorum.
Eş Genel Başkanımız Sayın Tuncer Bakırhan'a teşekkür ediyoruz. Yine aramızda araştırmacı yazar Mehmet Bayrak var. Ona da hoş geldin diyoruz. Grup toplantımız sona erdi. Katılımınız için teşekkür ediyoruz.